Tüm vücutta oluşan kilolar dışında bölgesel alınan fazlalıklarda kadın erkek en büyük sorunlardan biri.
Bölgesel zayıflama herkesin ortak problemi.
Toplumumuzun en büyük problemlerinden biri de fazla kilolar. Fazla kilolarından kurtulmak için cerrahi işlem yaptırmaktan korkanlar için ideal bir yerdeyiz. Erkek ve kadınlarda kiloların bölgesel olarak alımı farklılık gösteriyor.
Erkeklerde bacak bölgesinde yağ oranı olmaz iken bayanlarda da kadınlarda da en çok basen bölgesindedir. Neden? Hormonlarımızla alakalıdır.
Kilo vermek kadar verdikten sonra vücudun sarkmasını önlemek de oldukça önemli.
Önemli olan da bu. Herkes spor yapamaz ki. Bu da tembel sporudur. Yattığın yerden 72 saat spora eşdeğer bir spordur. Erce Plus, Erce Ozon Sauna ardından ikisi kombineli bir şekilde çalışılıyor zaten.
Danışanlar öncelikle diyetisyen kontrolünden geçiyor.
Ve Ezgi Hoca mutlaka ki bir ölçümünü alıyor TNTBC 418 ile. Orada bir yağ kas analizine bir bakıyor. Tahlillerine bir bakıyor. Ona göre bir beslenme programı düzenliyor. İçten beslenmesini düzenlediği zaman kişi dışarıdan da cihazlara girdiği zaman emilimi iki katına çıkıyor. İşte o zaman başarı ortada.
Sadece bölgesel zayıflamada değil, obezitede de Erce Plus ve Erce Ozon Sauna yardımcı yöntemlerin başında geliyor.
Obezite, morbid obezite dediğimiz evredeki kişileri de alıyoruz. Yolculuk biraz uzun sürer. Bir yılını kapsar, 2 yılını kapsar. Ama sarkmadan muazzam bir şekilde sıkılaşmış, incelmiş, vücudumuz bildiğin heykeltıraş olmuş olur.
Son zamanlarda insanların genelde tercih ettiği bir de mide küçültme ameliyatı var. Bu ameliyattan korkanlar için de bu cihazları önerebiliyoruz, değil mi?
O ameliyattan korkanlar için de öneriyoruz. Şöyle, o ameliyatı yaptırdıktan sonra reseptörleri çalışmıyor kişilerin. Cihazın satışını yaptığım için ben genel cerrahi uzmanlarına da veriyorum. Çünkü ameliyat sonrası sıvıyla besleniyorlar. Spor yapamaz, hareket yok, enerji nereden alacak? Yağdan alacak, alamıyor. Alamadığı için de Erce Plus'a girdiği zaman vücut sarkmadan hipertrofi olarak sıkılaşarak incelmiş oluyor.
125.9, 126 diyebiliriz. 126 ile başladık. Hep birlikte göreceğiz sonucu.
9 Ocak'ta kilo verme serüvenine başlayan İsmail Acar, 2 ayda 25 kilo veren isimlerden. Hem diyetine hem de seanslarına sadık kalarak kısa sürede sarkmadan zayıfladı.
126.4 ile başladık. 113.9.
Girişimci Özden Gönüllü kilo vermenin metabolizmaya bağlı olduğunun altını çizerek kilo vermede cinsiyetin önemli olduğuna vurgu yaptı.
Bazal metabolizma hızına göre değişiyor. Kişi de disiplinliyse, sağlam bir iradeye sahipse, düzenli periyodik seanslarına da gelecekse muhteşem sonuçlar elde ederiz. Erkekler daha hızlı kilo veriyor. <laughs> Biz bir dilim ekmeği yarım günde yakar iken aradaki fark onlar yarım saatte yakıyor.